Emmi gelecek değil mi?
Biz şimdi şırayı, ya şıra deriz biz üzüm suyuna.
Gelecek.
Bura kazana döktük. Kazana döktükten sonra burada kül var. Bu külü de hep dökmedim. Kovadaki suyu bunun içine dökeceğim. Şöyle güzelce bir bir karıştıracağım. Bunu karıştırdıktan sonra şöyle buraya dökeceğim.
Birinde. Önce de bu sesleri.
Şimdi böyle döktükten sonra şöyle güzelce karıştırıp bu köpürecek. Bunu böyle karıştıra karıştırıp köpürteceksin. İyice köpürdükten sonra dinlenmeye bırakacaksın ama iyice karıştıracaksın. Böyle dinlenecek. Dinlendikten sonra yakacağız altını.
İlan kavı engu.
Kaynatacağız. Kaynadıktan sonra biraz da böyle şey sade su kaldıydı. O suyu da dökeceğiz üzerine. Dinlenecek. Ondan sonra pekmez aşaması uzun hikaye yani. Anlayacağınız.